Hiç sevmediğim şeyler. Belki de ben yanlışım. Bana verin. Hasan kardeşim, niye kızıyorsun? Sen bazı insanlara büyük büyük model geliyorsun. Bazıları diyor ki, ne kızıyorsun kardeşim, telefon ettik yani falan, çakıyorsun bize. Ona geçenlerde bir tanesi aradı kadın. Ee, abi e, bana sordular. E ne sordular? Ee, sormuşlar işte üç talakla boşamış. Ee, şimdi e, neyse yalvardı yalvardı gene beraber on beş gün oldu eve geldim. E şimdi o kadın bana soruyor. on beş gün olmuş. Üç talakla boşanmış. Tamam. Şimdi Hasan da kızmasın telefona. E, üç talakla boşanmış. Ondan sonra on beş gün oldu gelmişler barışmışlar. Barışma mı olur? Bu şimdi caiz mi? Veya Hasan abi geldi kızma. Geliyor evi taşıyor. Ondan sonra yerleştiriyor, telefon ediyor. Abi e, bir hemen hanımefendi dershane var. Hayırdır yeni mi taşınacak? Yok abi yerleştim de şimdi yer arıyorum. La ahmak. Geldi kızma. İlk önce dershane arayacaksın. Orada hizmet var mı? Hizmet mahalli var mı? Dershane var mı? Tarikatçıysan tarikat var mı? Dergah var mı? İlk önce hizmet. Orada hizmet var mı? Ondan sonra evini taşıyacaksın. Adam, kadın ilk önce gelmiş eve. Beraber oluyorlar. on beş gün sonra acaba caiz mi? Sana ne, sen onun dert babası mısın? Beni niye arıyorsun sen? O arasın. Ya bana sordu. Kapat telefonu. Aşağı tükürsem sakal, üstte tükürsem büyük var ya. Ne diyeceğim? Olmuş bir, zaten yaşıyorlar. Gayrimeşru yaşıyorlar. Kızıyorlar. Ha, o zaman yazdım. Hasan kardeşim, niye kızıyorsun? Niye kızıyorum biliyor musun? Sen bazı insanlara büyük geliyorsun. Büyük model oluyorsun. Gömleği giydiriyorsun. Ha, çok büyük geldi gömlek. Suç senin. O, o modele uymaz. Anlıyor musunuz? Benim verdiğim değer, muhabbet ona fazla geliyor. Büyük geliyor. Kuşun kalemini verir misin? Ya. İnsanlara fazla değer veriyorum ben. Ondan eğer size birisi kızmıyorsa hiç sizinle alakalı değildir demektir. Bir sır vereyim.
Sokakta çocuk hata yapar, lakayt kalır. O hatanın, o hatanın onda birini evde senin çocuğun yapar, kıyameti koparırsın. Peki onu hiç sevmiyorsun. Bunu çok sevdiğinden mi? Bak bir de söyleyeyim. Sokakta elin çocukları hata yapar, hiç alaka duymazsın. Senin evinde çocuk hata yapar, on, on, onda biri. Dövüyorsun, kızıyorsun. Dövüyorsun, kızıyorsun. Yani dövmen, kızman onu sevmediğini mi gösteriyor? Onunla alakasızsın. Niyetin iyi, fiilin haram veya yanlış. Niyetine bakmaz. Misal, çalıyorum ama fakirlere dağıtıyorum. Bir mafya babasının sorusuydu bu. Hocam dedi, bizim niyetimiz halis, para derdimiz yok. Geliyor. Niyetim iyi, fiilim haram veya yanlış. Niyetine bakmaz bu iş. Misal, çalıyorsun ama fakirlere dağıtıyorum. Olmaz. Niyet şeriatın mubah kıldığı şeylere geçer. Kişinin niyeti amelinde hayırlıdır. E tamam, akşam namazını fiildir. Niyet edelim, kılmayalım. Niyet daha hayırlı ya. Kılarsan makamı düşüyor. Kılmamak daha iyi. Niyet etmek. Ha. Nerede niyet geçer? İktidar, ihtiyar, salahiyet, mesuliyetin dışında niyet geçer. Şeriatın tayin ettiği şeylerde niyet değil, fiillere bakılır. Niyetine bakılmaz. Başka? Hazreti Ali diyor radıyallahu anh, kendi kendine zulmeden başkasına nasıl adalet edecek şaşarım. Mesela bir misal vereyim, bunu da şey için yazdım. Ama bir şey söyleyebilir miyim dedi. Yeni yani, üç hafta yok İstanbul'da. Abi dedi, beraber hukuk okurken dedi, aynı odada kalıyorduk dedi. E, avukat bürosunda da vardı dedi. Esrar içiyorduk dedi onunla. Ben bıraktım ama dayanamıyorum. Fakat o esrar içtiğimiz arkadaş dedi avukat bürosunda şimdi savcıdır. Şimdi bu esrar içen adam savcı narkotik şubede vazife yapıyor. Vazife yapabilir mi? Yapar mı? He? Ne yazdım? Hazreti Ali'den bu sözü buldum. Kendi kendine zulmeden başkasına nasıl adalet edecek şaşarım.
Namaz kılmıyor. Adamlara iyilik yapıyorum diyor. Başka İmam-ı Gazali'de bir cümle. Mezardakilerin pişman olduğu şeyler için diriler birbirini yiyor. <laughs> Gazali söylemiş.